Herkese merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, geçtiğimiz ay bir yayın yapmıştık. Dul ve yetim aylıklarıyla ilgili gerçekten çok izlendi. Çok fazla teşekkür aldık. Ama diğer taraftan herhalde hala bazı konular çok net anlaşılamamış. Bugün sizin sorularınızı da aldım. Onları da Dilek Hanım'a soracağım. Daha da fazla netleştirmek adına. Diğer taraftan tabii engelli maaşlarıyla da ilgili çok fazla yorum ve soru geliyor. Ve hazır işin muhatabını bulmuşken onu da sormadan olmaz diyelim. O zaman başlayalım. Merhaba Dilek Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, siz de iyi misiniz?
Çok şükür, iyiyiz. Herkes nasılsa biz de öyleyiz. Türkiye koşullarında insan ne kadar iyi olursa o kadar iyiyiz.
Evet. Peki tabii bayramda da en fazla merak edilen, beklenileni alamadılar zamdan. Bari bayram ikramiyesinde bir zam olacak mı? Ne kadar alacağız diye de çok fazla konuşuluyor. Sizin öngörünüz nedir bayram ikramiyesiyle ilgili?
Şimdi yaklaşık 2 aydır bu konu konuşuluyor. Neredeyse 2 ay oldu yani. Ama ben başından beri bayram ikramiyelerinde bir değişiklik beklemediğimi size, sizin gibi yayın yaptığım herkese aynı şeyi söylüyorum. Bir artış beklemiyorum. Çünkü önümüzde bir seçim yok. Biliyorsunuz bayram ikramiyesi ilk başta seçim öncesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin talepleriyle, yani biz gelirsek, bizi seçerseniz en az 15 bin lira bayram ikramiyesi vereceğiz. İşte 2 bayramda şunu vereceğiz dediği için ve yine iktidar biz kesinlikle bir bayram ikramiyesi vermeyiz, buna bütçemiz uygun değil demesine rağmen ilk olarak 1000 lira olarak başladı. Kademeli olarak işte şu an aldığımız her iki bayramda 3'er bin lira. İkramiye olmaktan çıktı. İlk alındığında en azından aldığımız maaşa yakın bir, hani en düşük aylığa yakın bir ikramiye tutarıydı. En düşük aylığa. Yani bugünkü rakamlarla 15 bin lira civarında bir rakamdı. Şimdi 3 bin lira 15 bin liranın 5'te biri yani bize verilecek bayram ikramiyesi. Geldiği gibi de gider. 700-800 lira etin kilosunun olduğu yerde hani bayramda iki çeşit yemek yapayım deseniz etli, işte kıymadır, ettir alsanız 2 kilo etle zaten yarısını getirmiş olursunuz. Her şeyin çok pahalandığı bir yerde bunun da en az 15 bin lira civarında bir şey olması lazım ya da en az bir maaş olması lazım. Bayram ikramiyelerini 16,5 milyon emekliye veriyoruz deyip acayip övünüyorlar. Sanki hepsine de 3'er bin lira veriyorlarmış gibi. Halbuki eğer bir aylık alıyorsanız, kendi aylığınızı alıyorsanız ki bunu alan 11,5 milyon, onlar 3'er milyon alıyorlar. Geri kalan dul ve yetimler aylık oranlarında alıyorlar. Mesela yetim 4'te birini alıyor çünkü %25'e denk. Yetim kız çocuğu varsa %25'i. İşte şey alıyorsa, dul aylığı alıyorsa %50 ise aldığı aylık, orada %50'sini. Yani maksimum aldıkları rakam %75, %75'in üstüne çıkmıyor. 3000 liranın %75'ini alıyorlar. Şimdi Durum böyleyse 2250 liraysa 2250 lirayla kim ne yapsın? Öbür türlü dörtte birini alan 750 lira alıyor yetim aylığı. Hani bugün 750 lirayla ne yapılır? Siz söyleyin. Bir kilo et alırsınız, eve gidersiniz yetim aylığı bayram ikramiyesiyle. O yüzden bayram ikramiyelerini hiç konuşmayalım bile. Hiç üzerinde durulacak bir şey değil. Ben de bir artış seçim oluncaya kadar burada bir düzenleme olmasını açıkçası beklemiyorum.
O zaman bu haftayı da böyle kapatıyoruz. Çok teşekkür ediyorum. Yine gerçekten çok aydınlatıcıydı. Haftaya görüşmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere Ebru Hanımcığım.